Tamam. Daha
Nerede? Bana bakıyor. Aşağı indi.
Aslan aşağı aşağı atladı.
aşağı atladı. Önünde önünde.
Aşağı atladı. Vurdum bir.
7-1.
Düştüm ben. Al.
Düştü. Düştü.
Kaldır onu.
Beni kaldı.
Full üst. Tamam geldim ben.
Onlar
Hadi yedi.
Al.
Solda var. Solda, solda var.
Bir de gelecekler üstümde ha.
Vurdum birine daha.
Ölürseniz kaçarım haberiniz olsun.
Kaç kaç.
Vurdum birine daha. Kaçaylar. Vur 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 vur. At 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 at.
Kime şey yok ki arbalet falan.
Biri önümde.
La vurun.
O yakın olanı vurun.
Biri önümde.
Biri düştü.
Body yedi, body yedi.
Böyle değil.
Diğeri de body düştü.
Ben de düştüm.
Diğerine de diğer.
Hadi lan. Hadi. Geliyorum.
Body yedi.
Hadi.
Tamam tamam gel.
Sizde ha gerisi.
İki body yedi, bir body de o vurdu. Çok canı yok.
Of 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 abi fuller.
Geliyorum Okan abi geldim.
Bunlar hep buraya adam full olmayacak mı? Şefik kovala ne o?
Oha.
Arbaletim yok ki adam ayrı bu.
Abi ormanlığa girdi ya. Arabayı da bıraktık ki ya.
İyi iki kişiler gel.
İki tane.
Silah.
Dead. O full. Bu ne al? Diğeri.
Arkadan gelenler alsın, arkadan gelenler alsın.
Bakayım arkadaş.
Diğeri nerede oğlum? Ha diğeri de burada.
Ölmüş mü?
Bu da
Çekme oyu var, çekme oyu var bizde.
Dur dur dur. Oku çekeyim.
what?
Ateş!
Tamam.
Silah alttan aşağı düştü.
Giydim.
Bak alttan aşağı indi.
Kaçın direkt, kimse durmasın, duydunuz mu?
Sesimizi duymamazlar zaten. M2 sıkıyor şeyden.
Gir sağa, gir sağa.
Çabuk durma durma durma. Dur. Şu an.
Vursun vursun temizlesinler. Direkt atlayalım kafalarını.
Aldım double headshot yedi, oha.
Öldü, öldü o. Öldü. Öldü, öldü.
Öldü MP5.
Öbürüne de S vurdum.
Bir tane daha var.
Öbürüne de S vurdum.
Dur dur dur, canım çok az. Okan çıkın çıkın vurun, çıkın vurun.
Geldim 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 geldim.
Tamam.
Çıkın vurun, bir tanesi öldü.
Sağ üstteki botlar var.
Tamam bozma bozma.
Aa bir daha varmış, bir daha varmış, bir daha varmış. Daldım ben.
Emir önüme geçti, sana vurdum. Dikkat et.
Evet.
Öldün mü Şefik?
Kırmızı.
Yok.
Öldüm, öldüm. O iki kişiler, iki kişiler orada.
Nerede?
Oo Okan.
Burada. O da dead.
Birbirinizi vurmayın bak delükte. Ayrılmayın ama.
Dead.
Burada tam arkanaydım gondolu.
Dead, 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 dead.
Hiçbir şey yapamam.
Tam dışını alayım hiç.
Buraya baksana.
Evet.
Manzara.
Bakalım.
Manzara.
Eee!
Buraya baksana.
Ne var ya? Dur bekle bakacağım var.
Bu nedir? Çiftlik bank mı?
Ufuk Bank'ta.
Oha.
Bakayım güzel.
Hani ya niye altında?
Hala daha da en iyi dağdan amına koyayım.
Çino.
Buradan kaldı yedi. Tamam çok sıkma.
Eh.
Ne oldu?
Ha bunu görmedim dedim, dağıldım mı amına koyayım.
Tamam birebir evet.
Dolu.
Şırınga var.
Dolu.
Bakayım başka ne var?
Ne HQ zırh var.
Ben bir 10-15 dakikaya gelirim.
400 hurda çıktı evden. Tamam şefi kuşum sen takıl.
Geldim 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 hadi. Ulan iyi alıştın oradan.
Biri dead. Ofli gel gel.
Geldim.
Biri komple dead. Bir tane daha var.
Oha bu kadar vurdum niye ölmeyin?
Bir tane daha var.
Ha öl.
Öldü öldü. Bir daha var. O da dead. Daha yok.
Lan tam vuramayarım ki bana gecikmeli geliyorlar.
Of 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 al.
Lan laklıyım zaten silahlar havada duruyor.
Neredesiniz?
Öbür tarafta tünelden tünel. Emir çabuk al Emir. Ofli bir tane daha burada vurduk.
Oha.
Ofli ofli ofli.
Ha.
Ofli ha bu da full. Benim altımda.
İçeriden mi geldi?
Benim altımda. Altımda.
Tamam tamam. Geliyorlar.
Biri dead.
Geldi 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 geldi.
Ofli, ofli vur.
Hepsi pert.
Helal.
Dur bakalım yayına girelim arkadaşlar.
Oh fucking no. Fucking.
Görelim üstleri.
Almayın, almayın, almayın. Gök bize göre.
Üstleri görelim.
Abi adamlar gelecek almayın diyorsun ama.
Dur dur. Bu üçgeni çatıya koyun.
Oğlum.
Onda bak yere koydumlar.
Bu ne?
Her şeyi üstüne koydum. Gel bak.
Çıktılar oyundan.
Biz de bakalım. Biz de bakalım.
Sürkülere
Direkt oyundan
Arkadaşlar
bak.
mı çıktı?
selamünaleyküm.
Oo, bize doğru geliyor.
O bu adamlar. Gel oğlum, gel oğlum. Gel.
Vurdum. Vurdum.
Gel gel gel.
Düşür düşür düşür. Suya düşür.
Düştü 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 düştü.
Lan suya düşün, suya düşün, suya düşün.
Düştü düştü.
Çok güzel. Seni kaldı.
Dur.
Mermi var.
Ne çıktın lan?
Mermi, mermi, tabanca mermi.
Oğlum benden aynı tabanca.
Bir tanesi mi sönmedi?
Bir sikim çıkmadı lan.
Aha.
Hey.
Hakikaten bir sikim çıkmadı. Hakikaten dur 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 dur.
Ana geliyor, bize geliyor.
Dur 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 dur. Hayır.
ES.
Çıkın vurun.
ES vurdum.
Ne yaptın?
Öldüm.
O da öldü, o da öldü. Lan yer değiştir Oflu, yer değiştir.
Ay nasıl yer değişti?
Ha, ben de öldüm. Abi yap.
Sağa doğru.
Ha gördüm yolda da.
Ha, o ne? Şey.
Bir önümde. Biri düştü, öldü öldü.
Oflu üstte
M92 öldü.
Tamam, bir tane daha var üstü önünde kurt kafalı.
Ha önümde. Oflu önümde. Kayanın önünde. Kayanın önünde. 2 3 düştü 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 düştü. Düştü.
Tamam. Toplayayım şimdi enayileri.
Sen aşağı hacker. Lavot.
Ananız.
Lavot.
Ok yemini düştü.
Lan düştüm ben de aşağı. Böyle konuşuyor.
Tamam, diğer yerleri kırmaya gerek kalmadı.
Şimdi tamam hemen tamir tezgahı, tamir tezgahı hemen. Eyvah bu ne bomboş ev.
Ne var ki oğlum bu?
Oo sülfür, oo barut, sülfür, Allah.
Dur da bakalım da bakalım bir durun.
Tamam bakın.
Elindeki adam.
Oha güneş hiç görünmüyor.
Güneş ne yaptı?
Buraya da merdiven koyayım, tepeye çıkmak lazım olur.
Direkt TC buldum amına.
Harbi.
Hay amına koyayım.
Acı kırıyor.
Kır kondu kondu. Yok el bombam var, el bombam var, el bombam var.
Roket mi atacağım? At kır. Dur ha burada
Canlandım. Orada bir şeyler var hissediyorum.
Her orada hayvan var.
Bu arada ev bayağı full abi.
Çık oradan Şefik. Şefik çık önümden çık. Önüm sağa kaç. Şefik ev çok güzel Şefik.
Seçil.
Aleykümselam.
TQ kapı lazer holo molo.
Oo. Oğlum ev.
Şunu alayım, 8x'i alayım.
Ha buraya bir tane TC basayım dur.
TC bas, TC bas aynen. Onu itemleri alıp şeye koyalım.
Al eve taşımayalım mı?
Al kutu attım. Kutu attım kutu.
Tamam.
Abi kaybolmasın, yok olmasınlar, sıçmasınlar ağızlarına.
Yaşayacağız ya. Tamam.
Tamam ben abi buraya yığarım TC'nin içine. Heh, alınacakları oraya yığ Şefik abi kutulara. Tuğberk.
Ya.
Gel istersen bak sen.
Uf.
Ha, bu şeyleri at.
Bu komponentler yetmez mi be? Bir tane daha rüzgar türbünü var ha kondu.
Tamam gördüm.
Aldıklarımızın bir tanesi 500'ü de götümüze gir.
Şimdi abi ne attık?